Sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda kesirlerle çıkarma işlemini anlatacağız. Kesirlerle çıkarma işleminde yine iki madde üzerinde devam edeceğiz. Paydaları eşit olan ve paydaları eşit olmayan kesirlerle işlemler yapacağız. Paydaları eşit olan kesirler. Paydaları eğer eşitse o zaman payları kendi arasında çıkarma işlemini yapacağız. Ortak paydaları eşitse ortak paydamızı yazıyoruz. Payları kendi arasında çıkarıyoruz. beş eksi üç, yani beş eksi üç şeklinde yazıyoruz. beşten üç çıkarsa iki, iki bölü sekiz şeklinde yazıyoruz. dört bölü beş eksi bir bölü beş ortak paydaları eşit mi? Evet, ortak paydamızı aynen yazıyoruz. dört eksi bir şeklinde yazarsam dörtten bir çıkar. üç bölü beş şeklinde yazarım. yedi bölü dokuz eksi dört bölü dokuz ortak paydamızı yazıyoruz. yedi eksi dört şeklinde yazarız. yediden dört çıkarsa üç bölü dokuz şeklinde yazıyorum. on dokuz bölü on iki eksi on bir bölü on iki yine paydaları eşit. Ortak paydamızı yazıyoruz. on dokuz eksi on bir şeklinde yazarım. on dokuzdan on bir çıkarsa sekiz bölü on iki diyebiliriz. otuz yedi bölü yirmi dokuz eksi on beş bölü yirmi dokuz. Ortak paydamız yirmi dokuz. otuz yediden on beşi çıkarıyorum. otuz yediden on beşi çıkarırsam yediden beş çıktı iki, üçten bir çıktı iki, yirmi iki bölü yirmi dokuz şeklinde yazabilirim. Ee, on üç bölü on beş eksi yedi bölü on beş eksi iki bölü on beş yine ortak paydamız on beş eşit. Paylar eşitse on üç eksi yedi eksi iki şeklinde yazarım. on üçten yedi çıkarsam altı, altıdan iki çıkarsa dört bölü on beş şeklinde devam ediyorum. dokuz bölü on eksi üç bölü on eksi bir bölü on. Ee, yine ortak paydamız on. dokuzdan üçü çıkarırım. dokuz eksi üç eksi bir şeklinde yazarım. dokuzdan üç çıkar, altı, altıdan bir çıktı. beş bölü on şeklinde yazabilirim. on altı, on dokuz bölü on altı eksi beş bölü on altı eksi yedi bölü on altı yine ortak paydamız eşit. on altı on dokuz eksi beş eksi yedi şeklinde yazarım. on dokuzdan beş çıkarsa on dört, on dörtten yedi çıkarsa yedi, yedi bölü on altı şeklinde yazmış oluyorum. Eğer tam sayılı kesir olursa paydaları eşit ancak tam sayılı olursa önce tamları çıkarıyoruz. beşten iki çıkarsa üç, ortak paydamız dokuz. Bu, e, bu payları kendi arasında çıkarmış oluyoruz. yediden de dördü çıkarırsam üç, yani üç tam üç bölü dokuz şeklinde olur. üç tam üç bölü beş eksi bir tam iki bölü beş. Yine tam kısımları önce çıkaralım. üçten bir çıkarsa iki. Ortak paydalarımız eşit. üçten de iki çıkarsam bir. Yani iki tam bir bölü beş şeklinde yazarım. dört tam üç bölü yedi eksi üç tam bir bölü yedi.
Paydalarımız yine eşit. O zaman tam kısımları çıkarıyorum kendi arasında. dörtten üç çıkarsa bir. Ortak paydamı aynen yazıyorum yedi. üçten de bir çıkarsa iki şeklinde yazmış oluyorum. yedi tam yedi bölü on eksi bir tam bir bölü on eksi iki tam üç bölü on. Evet, bakıyorum paydalarımız eşit. O zaman tam kısımları kendi arasında çıkarıyorum. yediden bir çıktı altı, altıdan da iki çıkarsa dört. Ortak paydamız on. yediden bir çıktı altı, altıdan da üç çıkarsa üç olur. dört tam üç bölü on şeklinde olur. Evet, beş tam on dokuz bölü yirmi eksi bir tam dört bölü yirmi eksi üç tam yedi bölü yirmi. Ee, paydalarımız eşit mi? Evet, yirmi. O zaman beşten bir çıktı dört, dörtten de üç çıkarsa bir tam olur. on dokuzdan dördü çıkarıyorum on beş, on beşten de yediyi çıkarırsam sekiz, bir tam sekiz bölü yirmi şeklinde yazabilirim. Paydaları eşit olmayan kesirlerde ne yapacağız? Paydalarını öncelikle eşit hale getirmemiz gerekiyor. Evet, üç bölü dört eksi bir bölü iki. ee, ikiyi dört yapabilir miyim? Yani ikiyi genişlettiğimde dört paydasını elde edebilir miyim? Evet, burayı iki ile genişletiyorum. Birinciyi aynen yazıyorum. üç bölü dört eksi iki kere bir iki. iki kere iki dört. Ee, evet, ortak paydamız dört. üçten iki çıkarsa bir, bir bölü dört şeklinde yazmış oluyorum. beş bölü sekiz eksi bir bölü dört. dördü sekiz yapabilir miyim? Evet. iki ile genişletiyorum. beş bölü sekizi önce yazıyorum. Eksi iki kere bir, iki, iki kere dört, sekiz. beş paydalarımız eşit hale geldi. beşten de iki çıkarsa üç, üç bölü sekiz şeklinde yazabilirim. on sekiz bölü on beş eksi iki bölü üç. Evet. E, paydamız on beş. üçü on beş eşitleyebilir miyim? Genişletebilir miyim? Evet. beş ile genişletiyorum. on sekiz bölü on beş eksi beş kere iki on. beş kere üç on beş. on sekizden on çıkarsa sekiz bölü on beş şeklinde yazmış oluyorum. on dört bölü yirmi eksi iki bölü beş. on dört bölü yirmi iki bölü beş paydaları genişletebilir miyim? Evet. dört ile genişletiyorum. on dört bölü yirmi eksi dört kere iki sekiz, dört kere beş yirmi. on dörtten sekiz çıkarsa altı bölü yirmi şeklinde yazabilirim. üç bölü dört eksi beş bölü on iki. Evet, burada da paydayı on iki yapabilirim. Burayı üç ile genişletmem gerekiyor. üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki eksi beş bölü on iki. dokuzdan beş çıkarsa dört bölü on iki şeklinde yazabilirim. iki bölü altı eksi üç bölü on bir. Şimdi e, biri birinin katı cinsinden olmadığı için yine çapraz yazarım. on biri buraya yazacağım. altıyı da buraya yazmış oluyorum. Evet, o zaman direkt paydalar eşit hale gelmiş oluyor. on bir ile ikiyi çarparsam yirmi iki, on bir ile altıyı çarp altmış altı, eksi altı ile üçü çarp on sekiz, altı ile on biri çarparsam altmış altı, yirmi ikiden de on sekizi çıkarırsam dört bölü altmış altı olur.
on yedi bölü yirmi bir eksi iki bölü yedi. Evet, yedi yirmi bir cinsinden yazabilir miyim? üç ile genişletirsem yazarım. Buraya da bir yazmış oluyorum. bir kere on yedi. on yedi, bir kere yirmi bir eksi üç kere iki altı, üç kere yedi yirmi bir. on yediden altı çıkarsam on yediden altı çıkarsa on bir. on bir bölü yirmi bir şeklinde yazabilirim. yedi bölü üç eksi iki bölü sekiz. Yine paydaları eşit hale getirmek için çapraz yazarım. Buraya sekiz, buraya da üç yazarım. yedi kere sekiz elli altı, üç kere sekiz yirmi dört, eksi iki kere üç altı, üç kere sekiz yirmi dört eşittir. elli altıdan altı çıkarsa elli bölü yirmi dört. Sevgili öğrenciler, şıklarda, test sorularında şıklarda bu şekilde olmayabilir. Ne yapacağız? Sadeleştirme yolunu kullanacağız. Kaça böleriz? Öncelikle ikiye bölebiliriz. elli ikiye bölürsem yirmi beş, yirmi dört ikiye bölürsem on iki. yirmi beş ile on ikinin arasında ortak bir nokta olmadığı için bu şekilde kalır. yirmi üç bölü on dört eksi bir bölü iki eksi üç bölü yedi. Evet, bakıyorum en büyük sayımız on dört. iki on dört eşitleyebilir miyim? Evet, yedi ile çarparsam eşitlenir. yediyi de iki ile çarparsam eşitlenir. Evet, yirmi üç bölü on dört eksi yedi kere bir yedi, yedi kere iki on dört eksi iki kere üç altı, iki kere yedi on dört. Evet, paydalarımız eşit on dört. yirmi üçten yedi çıkarsa üç çıktı, yirmi dört çıkarsa on altı, on altıdan da altı çıkarsa on, on bölü on altı. Tekrar yine burada sadeleştirme yapabiliriz. ikiye bölürsem beş, ikiye bölürsem yedi, beş bölü yedi şeklinde yazabilirim. yedi bölü dokuz eksi beş bölü on iki eksi bir bölü dört. Evet, bakıyoruz paydalara. dokuz, on iki, dört. Birbirlerinin katı cinsinden olmadığı için ortak bir noktada bulmamız gerekiyor. dokuz, on iki ve dört kaçta eşitlenir? otuz altı eşitleyebiliriz. dört ile genişletirim. Burayı da üç ile çarparsam otuz altı yapar. Burayı da dokuz ile yaparsam otuz altı yapar. dört kere yedi yirmi sekiz. Bölü dört kere dokuz otuz altı eksi üç kere beş on beş, üç kere on iki otuz altı eksi dokuz kere bir dokuz, dokuz kere dört otuz altı. Evet, ortak paydamız otuz altı. Evet, yirmi sekizden on beş çıkarsa kaç kalır? on üç. on üçten de dokuz çıkarsa dört kalır. dört bölü otuz altı. Sadeleştirme var mı? Evet. Her iki tarafı dörde bölebilirim. dörde bölersem bir, bir bölü dokuz şeklinde yazabilirim. Evet. Biri tam sayı, diğeri kesirse yine ne yapacağız? Paydaları eşit hale getirmemiz gerekiyor. ikinin altında gizli bir var. Burayı üç ile genişleteceğim. Çünkü burada üç var. Burada da bir ile genişleteceğim. üç kere iki altı, üç kere bir üç eksi bir bölü üç. altıdan bir çıkarsa beş bölü üç şeklinde yazabilirim. altı eksi iki bölü yedi, altının altına bir yazıyorum. Burayı yedi ile genişletiyorum. Burayı bir ile genişletiyorum. yedi kere altı kırk iki, yedi kere bir yedi eksi bir kere iki iki, bir kere yedi yedi. kırk ikiden iki çıkarsa kırk bölü yedi şeklinde yazabilirim.
on bir eksi üç bölü dört, yine on birin altına gizli bir atıyorum. Kaçla genişleteceğim? dört ile genişletmem gerekiyor. dört kere on bir kırk dört. dört kere bir dört eksi üç bölü dört eşittir. kırk dörtten üç çıkarsa kırk bir bölü dört şeklinde yazabiliriz. dokuz eksi bir bölü on bir. Evet, yine dokuzun altına bir ediyor, bir yazıyorum. Burayı on bir ile genişletiyorum. on bir ile dokuz çarparsam doksan dokuz bölü on bir eksi bir bölü on bir eşittir. doksan sekiz bölü on bir diyebiliriz. üç eksi bir tam iki bölü beş. Ee, sevgili öğrenciler, burası tam sayılı kısım. Bunu biz bileşik kesire çevirelim. üç bölü bir eksi beş kere bir beş, iki daha yedi bölü beş şeklinde yazarız. Burayı beş ile genişletiyorum. beş kere üç on beş, beş kere bir beş eksi yedi bölü beş. on yedi, on beşten de yedi çıkarsa sekiz bölü beş şeklinde yazabilirim. yedi bölü üç eksi bir. Evet. Buraya buranın pay, birin paydası birdir. Gizli bir var. Ee, biz burayı üç ile genişletiyoruz. yedi bölü üçü aynen yazıyorum. İkinciyi üç ile genişletmiş oluyorum. üç kere bir üç, üç kere bir üç şeklinde yazdım. yediden üç çıkarsa dört bölü üç şeklinde yazıyorum. on bir bölü dört eksi iki. ikinin altına bir atıyoruz. Burayı dört ile genişletiyoruz. on bir bölü dört eksi dört kere iki sekiz, sekiz bölü dört. on birden sekiz çıkarsa on birden sekiz çıktı. üç bölü dört şeklinde yazabilirim. beş tam dokuz bölü on eksi iki tam bir bölü beş. Evet, burada bakalım paydalar eşit mi? Hayır. Paydaları eşit hale getirmemiz gerekiyor. Burayı ne yapmam lazım? iki ile genişletmem gerekiyor. beş tam dokuz bölü on eksi iki tam iki kere bir iki, iki kere beş on. Evet, paydalar eşit hale geldi. Ortak paydamızı önce bir yazalım. beşten de iki çıkarsa üç. dokuzdan da ikiyi çıkarırsam, dokuzdan da ikiyi çıkarırsam yedi. üç tam yedi bölü on diyebiliriz. üç tam üç bölü dört eksi bir tam bir bölü üç. Evet, paydaları eşit hale getirmemiz gerekiyor. Burayı üç ile, burayı dört ile. Evet, üç tam üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki eksi bir tam dört kere bir dört, dört kere üç on iki. Paydalarımız eşit hale geldi. on iki, üçten bir çıktı. Tam kısımları çıkarıyorum. iki, dokuzdan da dört çıkarsa, evet dokuzdan dört çıktı. beş, iki tam beş bölü on iki diyebiliriz. dört tam beş bölü altı eksi üç tam iki bölü dokuz. Yine paydaları eşit hale getirmemiz gerekiyor. altı ve dokuzun ortak olduğu nokta on sekizdir. üçe iki şeklinde yazabilirim. dört tam üç kere beş on beş, üç kere altı on sekiz eksi üç tam iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz. Evet, paydalarımız eşit. dörtten üç çıkarsa bir, on beşten dört çıkarsa on bir, bir tam on bir bölü on sekiz olur.
Yine yedi tam üçlü olursa yine aynı hareketi yapıyoruz. Aynı işlemleri yapıyoruz. yedi tam yedi bölü on eksi bir tam üç bölü yirmi eksi üç tam bir bölü beş şeklinde. Evet, bakıyoruz on, yirmi beş. Evet, yirmi yapabilir miyim? Yapabilirim. iki ile burayı da dört ile genişletirsem işlem tamam. yedi tam iki kere yedi on dört bölü yirmi eksi bir tam üç bölü yirmi eksi üç tam dört kere bir dört, dört kere beş yirmi eşittir diyorum. Evet, ortak paydamız yirmi. Tam kısımları çıkarım. yediden bir çıktı altı, altıdan üç çıkarsa üç, on dörtten üç çıktı on bir, on birden de dört çıkarsa yedi, üç tam yedi bölü yirmi diyebiliriz. beş tam on dört bölü on beş eksi bir tam bir bölü altı eksi üç tam iki bölü beş şeklinde verilmiş sorumuz. on beş, altı, beş kaçta eşitleyebiliriz? En büyük sayımız on beş ama on beş olmaz. Çünkü altının bir katı değil. O zaman otuzda eşitleyebilirim. Burayı iki ile genişleteceğim. Burayı beş ile, burayı da altı ile yazabiliriz. iki ile, evet, beş tam iki ile on dörtü çarparsam yirmi sekiz, iki kere on beş otuz, eksi bir tam beş bölü altı, evet, eksi üç tam altı kere iki on iki, altı kere beş otuz şeklinde yazabiliriz. Evet, beş kere altı otuz, şurası otuz olacak. Evet, ortak paydamız nedir? otuzdur. Evet, üçüncüde otuz. O zaman tam kısımları ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. beşten bir çıktı dört, dörtten üç çıkarsa bir tam da buraya yazdık. Payları kendi arasında tabii ki çıkaracağım. yirmi sekizden beş çıkarsa yirmi üç, yirmi üçten on iki çıkaracağım. üçten iki çıktı bir, ikiden bir çıktı bir, on bir. Evet, bir tam on bir bölü otuz diyebiliriz. Yine kesirlerde çıkarma işlemiyle ilgili problemlere bakalım. Ne yapmamız gerektiğini burada problemlerden öğrenebiliriz. Bir yarışı Fırat üç tam üç bölü dört dakikada, Hasan ise iki tam bir bölü üç dakikada bitirmiştir. Buna göre Hasan Fırat'tan kaç dakika önce bitirmiştir? Hasan Fırat'tan kaç dakika önce bitirmiştir dediği için üç tam üç bölü dörtten iki tam bir bölü üçü çıkarırsam ne kadar önce bitirdiğini, e, bitirdiğini bulmuş oluruz. <clears throat> üç tam üç bölü dört eksi iki tam bir bölü üçü çıkaracağım. Bu işlemi yapacağım. Paydaları eşit mi? Hayır. O zaman burayı üç ile burayı dört ile genişleteceğim. Evet, üç tam üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki eksi iki tam dört kere bir dört, dört kere üç on iki. Evet, üçten iki çıkarsa bir, ortak paydamız on iki, dokuzdan da dördü çıkarırsam beş, bir tam beş bölü dakika önce bitirmiştir.
Evet. Ela ve Elif bir tatlı alıyorlar. <clears throat> Bir tatlı alıyorlar. Ela tatlının bir bölü altısını yiyor. Elif ise üç bölü sekizini yiyor. Elif Ela'dan ne kadar fazla yemiştir? Elif üç bölü sekiz, Ela bir bölü altı. Elif Ela'dan ne kadar fazla yemiş dediği zaman ne yapacağız? Çıkaracağız. üç bölü sekizden bir bölü altıya çıkaracağım. Payda eşitleyeceğim. Kaçta eşitleyebilirim? Ee, çapraz yazayım. Burayı altı ile, burayı da sekiz ile. altı kere üç on sekiz, altı kere sekiz kırk sekiz, eksi sekiz kere bir sekiz, sekiz kere altı kırk sekiz eşittir on bölü kırk sekiz. Sevgili öğrenciler, sekiz ve altı yirmi dörtte de eşitlenir. yirmi dörtte eşitlenirse e, sonucu ikiye bölüyorum. Ne yapar? on ikiye bölürsem beş, kırk sekiz ikiye bölürsem yirmi dört. Yani sonuç beş bölü yirmi dört çıkacak. Uzunluğu on metre olan bir ipin üç tam bir bölü beş metresi kesiliyor. Geriye kaç metre ip kalır? on metre boyunda ipimiz var. Buradan üç metre, üç tam bir bölü beşi kesilirse şu geriye kalan kısmı soruyor. Ne yapacağız? on metreden üç tam bir bölü beşi çıkaracağız. ondan üçü çıkararak işlem yapmıyoruz. Bu şekilde yaparsak yanlış olur. Önce burayı bileşik kesire çevirelim. on bölü bir eksi üç kere beş on beş, bir daha on altı bölü beş olur. Burayı beş ile genişletiyorum. beş kere on elli. beş kere bir beş eksi on altı bölü beş. elliden de on altıyı çıkarırsak otuz dört bölü beş. Çevirirsem altı tam dört bölü beş olur mu? beş kere altı otuz. dört daha otuz, otuz dört bölü beş e, şeklinde olur. Fatma üç tam bir bölü sekiz T L'nin iki tam bir bölü dört T L'sini harcarsa geriye kaç T L'si kalır? Şimdi şöyle düşünelim. üç lirası var. iki lirasını harcarsa geriye kaç lirası? Tabii ki bundan bunu çıkarmamız gerekiyor. O zaman yazalım. üç tam bir bölü sekiz eksi iki tam bir bölü iki şeklinde yazalım. Evet. Burada çevirelim. üç kere sekiz yirmi dört, bir daha yirmi beş bölü sekiz eksi, burayı da çevirelim. iki kere iki dört, bir daha beş, beş bölü iki. Ben burayı dört ile genişleteceğim. Evet, yirmi beş bölü sekiz eksi dört kere beş yirmi, dört kere iki sekiz. Çıkarırsam yirmi beşten yirmi çıkarsa beş bölü sekiz şeklinde yazabiliriz. Bir araç sekiz kilometre uzunluğundaki yolun önce bir tam iki bölü beş kilometrelik kısmını, daha sonra ise üç tam bir bölü iki kilometrelik kısmını gidiyor. Aracın gideceği yere varması için kaç kilometre daha gitmesi gerekir?
sekiz kilometrelik bir yer varmış. Burasının tamamı sekiz kilometre. Ee, buradan bir tam bir bölü iki şurası bir tam iki bölü beşlik olsun. Şurası da üç tam bir bölü ikilik yer olsun. Geriye dediği için şu kısmı soruyor bize. O zaman ne yaparız? bir tam iki bölü beş ile üç tam bir bölü ikiyi toplarız. sekizden çıkardığımız zaman geriye kalan yeri verir. O zaman yapalım. bir tam iki bölü beş artı üç tam bir bölü iki. Evet, burayı iki ile genişleteyim. Burayı beş ile genişletiyorum. bir tam iki kere iki dört. dört, dört bölü on artı üç tam beş bölü on yapar. Toplarsam bir, iki, üç, bir daha dört. Ortak paydam on. dört, beş daha dokuz. Şimdi ne yapacağım? sekiz kilometreden çıkaracağım. sekiz eksi. E, buna direkt çevirmiş oluyorum. dört kere on kırk. kırk dokuz. kırk dokuz bölü on, on şeklinde yazayım. sekizin altında bir var. Buraya on ile genişletiyorum. on kere sekiz seksen bölü on eksi kırk dokuz bölü on şeklinde yazarım. seksenden kırk dokuzu çıkaracağım. Evet. Ne yapar? kırk dokuza bir eklesem elli, otuz, otuz bir bölü on şeklinde yazabilirim. Evet, kesirlerle çıkarma işlemini e, burada bitirmiş oluyoruz. Anlamadığınız yerleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere.